Selam arkadaşlar. Heyecanla beklediğiniz kargomuz geldi. Ee, uzun bir süredir bir aksiyon kamerası almak istiyorduk. Ee, uzun araştırmalar sonrasında e, Insta üç yüz altmış X dört modelini almaya karar verdik. Normalde bu kamera sizin videolarda görmüş olduğunuz kutusu e, kare küçük bir kutu. E, fakat burada gördüğünüz gibi bu kutu e, daha büyük dikdörtgen bir kutu. E, bunun sebebi de e, Motorcycle Bundle. Gördüğünüz gibi bu bir motosiklet kiti. Çünkü biz bu kamerayı hem normal çekimlerimizde hem de motosiklet kullanırken çekeceğiz, kullanacağız. Hadi gelin şimdi birlikte kutu açılımını yapalım. Gördüğünüz gibi jelatinini bile açmadım. Birlikte ilk açılışı yapalım diye. Şimdi şuradan açılışı yapalım. Şöyle jelatinini kesiyorum. Şöyle açılıyor sanıyorum. Bayağı zorlandık açarken. Ah, ve nihayet kameramız burada. Bu gördüğünüz parçalar motosiklet kitine ait. Burada kameramız. Ve şimdi tüm parçaları birlikte tek tek inceleyeceğiz. Şimdi gelin kutunun içindeki parçalara tek tek bir göz atalım. Kameranın bu yüzeyi diğer modelde bu şekilde tırtıklı değildi. Ee, burada tırtıklı bir yüzey yapılmış. Ee, boyut olarak e, daha büyük bir boyut X üçe göre. Şimdi kameramızı şöyle dikkatlice kenara koyalım. Burada kutunun içerisinde yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir e, micro S D hafıza kartı çıkıyor. Bakalım şu kutuda ne varmış.
Kameranın çantası. Çantanın içerisinden tekrar birkaç parça daha çıktı. Şöyle bir arka kapak sanıyorum. Bunun içerisinde bir temizleme bezi var. Burada bir kablo görüyoruz. Çantası bu şekilde. Şöyle hemen deneyelim. Şöyle kameranızı içine koyup rahatlıkla taşıyabileceksiniz. Yine aynı kutunun içerisinden e, bunlar lensler. Kameranın koruma lensleri. Bunları şu şekilde e, vidalı lens bunlar. Çevirerek, e, vidalayarak takabileceksiniz makinenizin üzerine. Başka ne varmış bir bakalım. Bir takım stickerlar. Ve burada da yine birkaç kitapçık. Kameranın her iki tarafına lensleri kendiniz monte edebiliyorsunuz. Diğer X üç modelinde bunlar yapıştırılıyordu. Bunda çok iyi olmuş çünkü direkt şu kapakları çevirerek makinenin üzerine takabiliyorsunuz. Şimdi kameranın pil kısmına bir bakalım. Şuradan şu şekilde pilinizi çıkarabilirsiniz. S D kartı takacağınız bölümde bu pil kısmının hemen yanında. Şuradan S D kartımızı alıyorum ve şu şekilde şu bölüme iterek takıyorsunuz. Buraya yerleştirdikten sonra pilimizi geri takıyoruz ve kameramız kullanıma hazır. Bu tarafta da motosiklete monte etmek için bazı parçalar var. Onlara da şöyle bir göz atalım. Burada e, kelepçe denilen şöyle bir aparat var. Bununla e, motosikletinize kamerayı bağlayabiliyorsunuz.
Burada yine böyle bir parça. Bunlar kurulumla ilgili parçalar sanıyorum. Yine şöyle vidalar. üç adet. Şurada şöyle küçük yine montaj parçaları var. Yine bunlar da üç tane. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada yine e, sanıyorum vakumlu motosikletin camına e, monte etmek için kullanılan aparatlar. İki tane. Burada da montaj için kullanmamız için küçük bir vida konmuş. E, kutu içeriğimiz bu şekildeydi. Şimdi bu kutuyla birlikte, motosiklet kitiyle birlikte bir de yanında şöyle bir e, selfie stick geliyor. Normalde başka bir tane selfie çubuğu var. E, bu Action Selfie Stick diye geçiyor. E, motosiklet üzerinde kullanabileceğiniz bir selfie çubuğu. E, diğer e, selfie çubuğunu kullanmamanız gerekiyor. Kırılabiliyormuş. E, kullanmanız gereken motosikletteki selfie stick bu. Bakalım içerisinde nasıl bir şöyle bir selfie stick'imiz yanında geliyor. Yine görünmez bir selfie stick bu. Fotoğraf çekimlerimizde, kamera çekimlerimizde bu selfie stick görünmüyor. Şimdi selfie çubuğuna şu aparatı bağlamayı göstereyim. Şu şekilde şurasından tutuyorsunuz, döner vidasından. Şöyle çevirerek vidalıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra şuradan da vidasını sıkıp iyice sıkıyoruz. Daha sonra selfie çubuğu ucundan sıkıca ve güçlü bir şekilde ileriye doğru çekerek uzatmanız gerekiyor. Bu bir metrelik bir çubuk, gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor ve şu şekilde yine kuvvetli bir şekilde iterek kapatabiliyorsunuz. Biraz güçlü e, itip çekmeniz gerekiyor. Umarım bu kutu açılımı faydalı olmuştur. E, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum aşağıya.